İyi günler arkadaşlar. Bugünkü konumuz Türk milliyetçiliği, Türk çağı, Türk'ün çağı. Bütün bölümlerde, bütün programlarımızda iddialı öngörülerde bulunmaya çalıştık. Yani insanlar öngörüde bulunuyor, bazen analiz yapıyor ama çok temkinli analizler yapıyor. Maç analizleri gibi, derbi maçı mesela. İşte Fenerbahçe Beşiktaş maçı. Fenerbahçe de kazanabilir. Şöyle olursa Beşiktaş da kazanabilir ama böyle olursa berabere de olabilir. Bu bir analiz değildir arkadaşlar. Zaten üç seçenek var. Üçünü de söylüyor. Herhangi biri çıktığında ben demiştim diyor. Mühim olan tek bir analizde bulunabilmek ve bunun arkasında durabilmek. Cesur analiz, iddialı öngörülü analiz budur. Biz bütün e, öngörülerimiz, bütün analizlerimizde bunu yapmaya çalışıyoruz. Biz de bazıları gibi ortaya bir analiz yapabilirdik. Şöyle olursa böyle olur, böyle olursa böyle olur. Her iki durumun çıkmasında da bak zaten söylemiştik diyebiliriz. Biz ama açık ve net bir şekilde maç analizi yapsaydık şu takım galip gelecek derdik yani. Galip gelince de analizimiz tuttu. Mağlup ya da beraber olunca da yeni e, ma, biz de efendim hata yaptık, yanıldık derdik. Şimdi bu e, iddialı analizlerimizden bir tanesi de Türk dünyası ile, Türk milliyetçiliği ile, Türklükle ilgili. Uzun süredir biz, ben şahsen Türk'ün çağının gelmekte olduğunu, önümüzdeki dönemin Türk çağı olacağını söylüyorum. Müthiş bir Türk milliyetçisi dip dalganın olduğunu söylüyorum. Mesela Türkiye geneline bakınca benim gibi eski İslamcılar bile Türk milliyetçisi oldu. Öyle bin, iki bin, üç binden bahsetmiyoruz. Yüzlerle bahsetmiyoruz arkadaşlar. Milyonlarca kişiden bahsediyoruz. Atatürkçülük hiç olmadığı kadar güçlü. Cumhuriyet tarihinde Atatürkçülüğün en güçlü olduğu dönemi yaşıyoruz. Cumhuriyet tarihinde Türk milliyetçiliğin, Turancılığın, Türklüğün, Türklük aidiyetinin en güçlü olduğu dönemi yaşıyoruz. Hiçbir dönemde Türklük aidiyeti bu kadar güçlü değildi. Devlet nezdinde tabii ki Atatürk dönemi Nihal Atsız'ın dediği gibi ortaya bir Türklük dehşeti saçılmıştı. O ayrı ama ben halk nezdinde diyorum. Türk milleti nezdinde diyorum. Cumhuriyet bayramları, milli bayramlar hiç bu kadar görkemli kutlanmıyordu. Yani yediden yetmişe müthiş bir katılım var. Sağcısı, solcusu, marjinal grupların dışında herkes Atatürkçülük, Türkçülük, Türk milliyetçiliği noktasında, devletin bölünmez bütünlüğü noktasında birleşmiş durumda. Yani solun içindeki marjinal grupların dışındaki de ulusalcı olarak, yani onlar da devlete olan, Türk devletine olan aidiyetleri ön plana çıkartıyor. Ama bu sadece Türkiye ile ilgili değil. Bugün İran'da da öyle. İran Türkleri bugün e, efendim e, Mezhebe duyulan aidiyetlerini geri plana atmış durumdalar ve ırka, Türklüğe duydukları e, aidiyet ön planda. yediden yetmişe İran'da ki bütün Türkler aşağı yukarı kırk beş elli milyon civarında, hepsi Türk milliyetçisi. Hatta bizdeki bizden çok bu noktada çok çok daha ileri. E, işte meşhur traktör takımı, stadyumlarda seksen bin kişi e, bozkurt işareti yapıyor. E, Türkçülük sloganları atıyor. E, İran'da, Azerbaycan'da, yani Kuzey Azerbaycan'da, İran'da yani Güney Azerbaycan'da e, muazzam bir Türkçülük dalgası var. Rusya'nın içindeki e, Türk federasyonlarında da muazzam bir Türkçülük dalgası var. Kazakistan'da, Özbekistan'da, diğer her yerde inanılmaz bir Türkçülük dip dalgası var. Ee, ve bu artarak devam ediyor. Uluslararası konjonktür, ulusal konjonktürler de bunu güçlendirecek. Bunlardan bir tanesi Rusya. Rusya, ben Ukrayna konusunda NATO'nun büyük bir e, tuzağına düştüğünü e, ve bu tuzak sonucunda e, Putin'in ve Rusya'nın yenileceğini ve aynı e, doksan birde olduğu gibi Rusya Federasyonu dağılacağına inanıyorum. Nasıl Afganistan Sovyetler Birliği'ni dağıttıysa, efendim birçok bağımsız Türk Cumhuriyeti çıktıysa, Ukrayna Savaşı sürecin sonunda, hemen bugün yarın olacak demiyorum, Rusya Federasyonu'nun dağılmasına neden olacak. Rusya Federasyonu'nun içinde altı tane daha, yedi tane en az bağımsız Türk Cumhuriyeti çıkacak ve Rusya'nın o bölgedeki boşluğunu Türkler dolduracak. Zaten bugün bağımsız devletler üzerinden neredeyse Çin Seddi'ne ulaşmış. Adriyatik'ten Çin Seddi'ne deyince bizde dalga geçiyorlar da hala hazırda bile neredeyse Adriyatik'ten Çin Seddi'ne kadar Türk devletleri var. Ve ben bunun yirmi sene içinde çok daha çok güçlü bir şekilde olacağını inanıyorum. Ee, İran'da da bu Türk milliyetçiliği artık kontrol edilemez boyutlarda kesinlikle. Azerbaycan'da kontrol edilemez boyutlarda, efendim Kafkaslar'da, Balkarya'da, Dağistan'da, diğer bölgelerde, Başkurdistan'da, efendim Tataristan'da ve diğer Türk Türklerin çoğunluk oluşturduğu her yerde. Bakın Rusya eninde sonunda Kırım'dan çekilecek ama on sene sonra, ama on beş sene sonra ve çekildiğinde Kırım tekrar otonom olacak ve e, Türklerin Tatar, e, Kırım Tatarlarının hakim olacağı bir e, otonom olacak. Ukrayna'ya bağlı olacak tabii. Yani kısacası şunu diyorum, e, Türk'ün çağı geliyor. Türkler tekrar tarih sahnesine çıkıyor. Ha bu şu demek değil, ekonomik olarak önümüzdeki bir iki sene çok zor geçecek. Ben de o kanaattayım. Bu olaya partiler nezdinde, kişiler nezdinde bakmayın. Makro bakın, resmin büyüğüne bakın. Yani netice itibariyle e, ekonomik olarak bir sıkıntı yaşanır. Bir efendim seçime gidilir. Seçimde yeni bir dönem başlar ve o dönemle beraber muazzam bir çıkış yakalanır. Benim tahminim iki bin yirmi üçten sonra Türkiye'de seçimlerle beraber yeni bir dönem başlayacağı Ve görülen dibin ondan sonra zirvelere doğru çıkacağı, her alanda ekonomi, sanayi, siyasi konularda e, muazzam bir ilerlemenin olacağı ve bu Türk dünyasının, Türk çağının Türkiye'nin liderliğinde olacağı, Türkiye'nin gerek know-how'ıyla, gerek e, efendim tarihi birikimiyle, nüfusuyla buna yön vereceğini rahatlıkla görüyoruz. Önümüzdeki en büyük engel Rusya. Rusya'nın burada Ukrayna bataklığına batması sonuç olarak Türk devletinin, Türklerin çıkarlarına uygun oluyor. Ukrayna'da başarılı olan bir Rusya'nın ilk hedefi Azerbaycan'dı, Kazakistan'dı, diğerleriydi. Zaten kendi içindeki diğer cumhuriyetleri feshedecekti. Ama Ukrayna'da başarısız olması oradaki Türklerin muazzam bir nefes alması demek. Rusya'nın içinde kırk milyon zaten Türk var. Ruslar nüfus olarak her geçen gün azalıyor ve Rusya'nın içinde büyüyen tek unsur nüfus olarak Türkler, Müslümanlar. Tarih açısından artık her şey Türklerin lehine gelişiyor. Uluslararası konjonktürdeki gelişmeler öyle. Çin'i muhtemelen yani bu bu oluşan boşluğun Çin'in doldurmaması için Türklerin o boşluğu doldurması, Rusya'daki boşluğu doldurmasına Batı da bir şey demeyecek. Ha birileri çıkacak, ha bu Turan Amerikan Turan'ı diyecek. O, on, onlara da hadi oradan diyeceğiz. Önümüze çıkan tarihi fırsatları bu sefer değerlendireceğiz. Ve yirmi sene sonra farklı bir dünyada olacaksınız arkadaşlar. Hemen yarın olacak demiyorum. Yine efendim aa, uçmuşsun falan diyenler, yirmi sene çok uzun bir süreç değil. yirmi sene sonra İran Türkler tarafından yönetilecek, Kafkasya Türkler tarafından yönetilecek. Mevcut Türk Cumhuriyetleri dışındaki Orta Asya'daki Rusya'nın içinde en az altı yedi tane daha Türk Cumhuriyetleri çıkacak. Yakutistan olmak, Yakutistan, Tataristan, Başkurdistan başta olmak üzere. Ve Türklük dünya siyasetine yön veren ana unsurlardan biri olacak. Ve bu sıradan bir şey değil. Teknolojik gelişimini tamamlamış. Diğer mesela Türkiye Türkiye üzerinden Türkiye know-how'ıyla, efendim nüfusuyla, eğitimli nüfusuyla ön plana çıkacak. E diğer Türkiye Cumhuriyetlerde yeraltı kaynakları, muazzam coğrafya var. E, o onlar da birbirini böyle tamamlayacak. Dolayısıyla bir bütünün parçaları toplandığı zaman e, jeostratejik olarak da muazzam bir e, şey olacak. Yani bir tarafı Japonya'ya kadar, Çin'e kadar uzanacak. Efendim İpek yolunu tamamen kontrol altına alan, Hazar'ı bir Türk gölüne dönüştüren, Karadeniz'i neredeyse Türk gölüne dönüştüren, bir tarafta Akdeniz'e açılan, Basra'ya açılan muazzam bir coğrafya olacak arkadaşlar. Batı ile Doğu, Kuzey ile Güney arasındaki bütün iletişimi sağlayan bir coğrafya olacak. Bunu öngörebiliyoruz. Hatta öngörmenin de ötesinde bunu görebiliyoruz. Bu böyle birilerinin dediği gibi bir uçuk, bir sav falan değil. Sadece zaman meselesi bugün net olarak görülebiliyor arkadaşlar. Türk'ün çağı başlamak üzere ve bunu hepimiz göreceğiz. Bir başka programda daha görüşmek üzere arkadaşlar.